Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Layers bölümünü göreceğiz. Layers'ları ilk başta bir tanıyalım. Arkadaşlar, yapmış olduğumuz çizimleri ya da projeleri tek bir layer kullanarak yapmıyoruz. Daha önceki dersimizde Properties'ten zaten bu layer'lar arasındaki renk değişimi, çizgi değişikliklerini falan görmüştük. Aynı şekilde projeyi yaparken de biz farklı renkler ve çizgi kalınlıkları ya da çizgi stilleri görüyoruz. Bunları layer oluşturarak yapmamız bize büyük bir avantaj sağlıyor. Bunu avantajlardan en büyüğü, biz daha sonra yapmış olduğumuz çizimi istediğimiz layers'ları kapatıp yeniden açabiliyoruz. Yani bu yapmış olduğumuz çizimlerin bir kısmını görmeyebiliriz ya da tekrardan açabiliyoruz. Bunu silmeden çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Ve yapmış olduğumuz çizimde çizgiler birbirine karışmadan çok rahat bir şekilde göstermiş olabiliyoruz. İşte Layers paneli tam olarak bu işimize yarıyor arkadaşlar. Lafı uzatmadan Layer paneline geçelim arkadaşlar. Yukarıda görmüş olduğumuz bu Layer kısmından ulaşabileceğimiz gibi L A kısa yoluyla da ulaşabiliyoruz. L A Enter dediğimiz zaman karşımıza bir panel çıkacak. Gördüğünüz gibi bir panel çıkıyor. Bunu biraz daha büyütüyorum arkadaşlar. Burada bizim kullandığımız layer'lar panelde gözüküyor. Biz layer'ları arttırmak için yukarıda görmüş olduğunuz buradan layer'ları arttırabiliyorum. Kısa yolu Alt N tuşu arkadaşlar. Alt N tuşuyla da bunu arttırabiliyorum. Bu şekilde arttırdım. Artık kaç tane istiyorsam. Arttırırken fazla arttırmış olabiliyoruz. Bunu silmek için de buradan silebiliyoruz. İstediğimiz layer'ın üstüne gelip onu silebiliyoruz arkadaşlar. Peki ben layer'ı oluşturdum. Bu daha sonra ne işime yarayacak diyorsanız arkadaşlar, layer'ı oluşturduk. Daha sonra bunlara özellik katmamız gerekiyor. Layer menüsünün üstüne gelip sağ tıkladığımızda layer'lara isim verebiliyoruz. Ya da üstüne çift tıkladığımızda isim verebiliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir isim veriyorum. Ben buna tefriş diyorum. Daha sonra bunun özelliklerini değiştiriyorum. Rengini farklı olmasını istiyorum. Color menüsünün üstüne gelip tıklıyorum. Ve bana bir renk paneli açılıyor. Burada istediğim rengi seçip OK diyorum. Ve daha sonra layer'ın çizgi tipini değiştirmek istiyorum. Geldim. Şu an sadece bir tane var. Load menüsüne giriyorum. Buradan farklı stilleri buluyorum. Bunu geçen derste de hatırlayacaksınız.
Seçtim. OK dedim. Onu seçiyorum ve OK deyince çizgi stilini de seçmiş oldum. Ve çizgi kalınlığı kısmı var arkadaşlar. Onu da gelip buradan seçiyorum. Çizgi kalınlığını da sıfır olarak belirliyorum. Ve yan tarafta transparanlık kısmı dediğimiz bir kısım var. Burada sıfır ile yüz arasında bir transparanlık değeri girmemizi istiyor. Bunu aşağıdan ayarlayabiliyoruz. Ya da buradan manuel olarak kendimiz de girebiliriz. Mesela otuz diyorum. Gördüğümüz gibi bir tefriş layer'ı oluşturduk. Ben bu layer'da çizim yapmak için tefrişin üstüne iki kere gelip gördüğünüz gibi ok imleci buraya geldiği zaman artık layer'ımı bu çizgi üstünde çizmiş oluyorum. Herhangi bir çizgi çizdiğimde göreceğiniz gibi bu artık tefriş layer'ına tanımlanmış olan çizgi oluyor. Bu şekilde diğer layer'lara gelip onları da değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Onları da gelip üstüne iki kere tıklayarak şu an layer ikiye geçiş yaptım. Artık çizeceğim çizgi layer ikinin çizgisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Artık layer ikiye göre çizgi çizebiliyoruz. Ve arkadaşlar ben layer ikiyi kapatmak istiyorum. Sadece tefriş layer'ımı görmek istiyorsam layer iki panelimin üstüne gelip burada söndürme tuşu var arkadaşlar. Bunu söndürüyorum. Emin misiniz diye bir seçenek geliyor. Evet diyorum. Ve gördüğünüz gibi kapattığım zaman sadece şu an ekranda görmüyorum onu. Tekrardan açmak için tekrardan üstüne gelip bastığımda gördüğünüz gibi hiçbir şey kaybolmamış oluyor. Tekrardan ekrana karşımıza çıkıyor. Bu şekilde biz hareket ettirmemek istemediğimiz noktalar olabiliyor. İleriki derslerimizde göreceğiz. Biz çizim yaparken dışarıdan fotoğraflar ya da çizimler al- alabiliyoruz. Bu şekilde dışarıdan çizim ya da fotoğraflar aldığımızda bunları da layer katmanında ekrana sabitlemek isteyebiliyoruz. Ekrandan hareket etmesini istemiyoruz. Bu şekilde bunu da sağlamak için şurada bir anahtar, kilit işareti var. Üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde ben artık bu layer ikinin herhangi bir hareket ettirip veya da bir değişiklik yapamam. Ta ki tekrardan anahtar ikonunun üstüne gelip kilidi açana kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim ki biz çizimi yaptık. Bu layer'ı en başında yapmadık. Daha sonra yapma şansımız var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Bunun için de bir çizim yapmış olalım. Bir çizgi çizelim. Şu layer panelini biraz daha aşağı indiriyorum. Buraya bir rectangle çizdim.
Bunun bir masa olduğunu düşünürsek arkadaşlar, ben bu masanın bir tefriş olmasını istiyorum. Tefriş panelinde olmasını istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Arkadaşlar, daha önce de biz Properties'tan bir özelliğin diğer bir çizginin özelliğini alması için M A kısa yolunu görmüştük. Burada da layer'a katmak için aynı özelliği kullanacağız. Burada çizmiş olduğumuz layer'ın tefriş layer'ının üstüne geliyoruz ve hangi layer'ı istiyorsak onu ekliyoruz. Bu şekilde bütün özellikleri burada görmüş olacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.